Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Daniel Green'den bahsedeceğim. 31 yaşındaki Exeter polis memuru Daniel Green, 6 Şubat 2015 günü görevine gitmeyince iş arkadaşları onun için endişelenmeye başladılar. Bu Daniel'ın pek sık yaptığı bir şey değildi ve görevini gerçekten ciddiye alıyordu. O yüzden iş arkadaşlarından Daniel'la yakın olanlardan bir tanesi onu gerçekten çok merak etti ve kontrol etmeye karar verdi. Daniel'ın evine gittiğinde arkadaşına seslendi ama bir türlü cevap alamıyordu. En sonunda evin içine girip banyoya kadar ilerledi. Her yeri tek tek kontrol ediyordu. Ve banyoya gittiğinde Daniel'ı küvette böyle sırt üstü bir şekilde buldu. Başından, boynundan, göğsünden ve elinden olmak üzere birkaç kere vurulmuş olduğunu fark etti. Belli ki birisi onu tuvaletteyken böyle hazırlıksız bir anında yakalamıştı. O şekilde ateş etmişti. Daniel karşı koymak için kalktığında tekrar vurulmuş ve sendeleyip küvete düşmüştü. Hemen bu olayla ilgili bir soruşturma başlatıldı ve Daniel'ın hayatı daha yakından incelenmeye başlandı. Daniel'ın evine erişimi olan, işte onun rutinini bilen, onu hazırlıksız yakalayacak kadar böyle hani bir intikam almak isteyecek kadar onunla sorunu olan birisi kim olabilir diye kontrol etmeye başladılar ve akıllara gelen aslında bir kişi de vardı. Ama birazcık Daniel'ın hayatından bahsetmek istiyorum sizlere. Daniel 2010 yılındayken Erika Sandoval isimli bir kadınla tanışıp evlenen, Exeter'da polis memuru olarak çalışan genç bir adamdı. Evlendiklerinde Daniel 26 yaşındaydı. Erika ise henüz 23 yaşındaydı. Fırtınalı bir aşk yaşamışlardı. Birbirlerine gerçekten tutkuyla bağlılardı insanların söylediğine göre. Bu yüzden hızlı bir şekilde evlilik kararı almışlardı. İşte evlenmenin onlara daha fazla mutluluk getireceğini düşünüyorlardı. Artık her anlarını beraber geçirebilirlerdi. İstikrarlı bir hayatları olmasını istiyorlardı aslında. Ama evlilik onlara tam olarak bekledikleri şeyleri vermedi. Daniel'ın Matthew isimli bir ikiz kardeşi, bir de Misty isimli kız kardeşi vardı. Bu kardeşlerinin söylediğine göre Daniel ilişkilerinde genel olarak kaos arayan birisiydi. Bunun psikolojik bir şey olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü çocuklar çok küçük yaşlardayken sorunlu bir aile ortamında büyümüşlerdi. Üvey babaları vardı ve üvey babalarından şiddet görüyorlardı. Gerçekten çok zor bir şekilde büyümüşlerdi. Tahta, sopa, kemer, üvey babaları ne bulursa bunlarla çocuklara vuruyordu ve iki erkek kardeş olarak açıkçası Matthew'la Daniel Misty'yi korumaya çalışıyorlardı. Bu yüzden en fazla darbeyi alabilmek için hep öne atılıyorlardı. Kendilerince küçük kız kardeşlerini böyle korumaya çalıştılar. Ve Misty ile Matthew'un düşüncesine göre bu çocukluktan itibaren yaşadığı bir şey olduğu için Matthew'da böyle bir kaos rutini vardı. Hayatının içinde kaos arıyordu bazen. Bu kötü anlamda veya bilinçli bir şey değil. Bunun için aslında Erika ile ilişkisinin Evliliğe kadar gittiğini düşünüyorlardı. Çünkü tam olarak aralarındaki şey buydu. Sürekli bir tartışma ortamı, sürekli birbirleriyle çatıştıkları konular oluyordu. Yani hep böyle aralarında bir gerilim vardı ama buna rağmen birbirlerini de çok seviyorlardı. Daniel için bu tamamen tutkulu bir aşktı. Daniel'ın işinden bahsedecek olursak polis olmaya henüz 14 yaşındayken karar vermişti. Bir polis memuruyla tanışmıştı ve bu şekilde işe hayranlık duymaya başlamıştı. Sonunda hedeflerine de ulaşabildi. İş arkadaşlarının söylediğine göre çok düzgün bir çalışandı. İşini gerçekten çok ciddiye alıyordu. Mesaisi bittikten sonra ise tamamen böyle farklı bir kişiliğe bürünüyordu sanki. Daha enerjik birisi oluyordu, motorcuydu. Hatta Flatline isimli bir motor grubunun üyesiydi. Böyle şeylerle uğraşmayı seviyordu. Erika'dan bahsedecek olursak Erika orta sınıf bir aileden geliyordu ve ailenin tek kızıydı. Hem erkek kardeşleri hem anne babası tarafından bir prenses gibi büyütülmüştü. Bir dediği asla iki edilmiyordu. Böyle ergenlik çağına girdiğinde, 15 yaşına geldiğinde onu büyük bir parti düzenlemişlerdi. Yani çok şımartılmış, göz bebeği olarak büyütülmüş bir çocuktu Erika'da. Erika 2009 yılındayken Daniel'la tanıştı. İkili birbirlerini görmelerinden bir süre sonra, konuşmaya başladıktan bir süre sonra etkilendiklerini fark ettiler. Erika arkadaşlarına Daniel'dan bahsederken onun ne kadar yakışıklı olduğunu, gözlerinin çok güzel olduğunu, kendisine mükemmel davrandığını söylüyordu. Bu yüzden de ona gitgide vuruluyordu. Tanışmalarından bir yıldan daha az bir süre sonrasında ikili herkesi şaşırtarak Las Vegas'a gittiler ve evlendiler. Bu sürpriz bir şeydi ama daha sonrasında aileleri onlara yine geleneksel düğün tarzında bir düğün de yaptılar. Ama özellikle Daniel'ın çevresindeki insanlar Daniel'ın evlendikten sonra yavaş yavaş ruh halinin değiştiğini fark ettiler. Daha dalgın görünüyordu, daha mutsuz görünüyordu, sorunları olduğu belliydi ve Daniel'la konuştuklarında anlıyorlardı ki Erika ile ilişkisi hiç iyi gitmiyordu. Çok fazla tartışma yaşıyorlardı evet ama artık aynı evin içinde yaşıyorlardı ve Daniel tartışmadan sonrasında Erika'nın nasıl olduğunu da gözlemleyebiliyordu. Ve Erika sürekli böyle tartışmalardan sonra gidip koltukları kesiyordu, işte bir şeyleri kırıp döküyordu, sürekli böyle eve zarar vermeye çalışıyordu her tartışmadan sonra. Ve bu noktada Daniel da daha öncesinde Erika'nın bu kısmıyla, bu yüzüyle tanışmadığı için açıkçası şaşırıyordu ve bunu nasıl düzeltebileceğini bilmiyordu. Söylenenlere göre bu olaylar Daniel'ı artık o kadar bunaltmıştı ki bazen bunları böyle yakın arkadaşlarına anlatırken ağlıyordu. Şubat 2011'de Miller isimli bir komşuları vardı ve onların bir kavgasına şahit oldu. Böyle bahçede dışarıda tartışıyorlardı ve Miller'ın söylediğine göre Erika çok fazla hakaret ediyordu Daniel'a. Hatta ona el kaldırıyordu, vurmaya çalışıyordu sürekli. Daniel ise kendisini tutuyordu. İşte bu polisliğinde sıkıntı yaşamamak için de olabilir, Erika'ya gerçekten değer verdiği ve zarar vermemek için de olabilir, bilemiyoruz. Daniel kendisini tutmaya çalışan tarafta ama Erika aşırı saldırgan davranıyordu.
Bu yüzden bunu bildiren kişiler, polise bildiren kişiler sayesinde olay yerine bir polis ekibi geldi. İkisini de o an için aile içi şiddet durumundan kaynaklı karakola götürdüler ama sonrasında şikayetçi olmadılar birbirlerinden ve konu kapandı. Ama bu olay artık ikilinin evliliğinin de sonunu getirdi diyebiliriz. Bunun sonrasında tekrar bir dikiş tutturamadılar, tekrar ilerleyemediler ve Ocak 2012'ye geldiğimizde artık birliktelikleri resmen sona erdi. Özellikle Daniel'ın kardeşleri çok mutlu oldular. Çünkü Daniel'ın zehirli bir ilişki içerisinde olduğunu düşünüyorlardı. Her şeyin olabildiğince toksik olduğuna inanıyorlardı. Bu yüzden ikilinin birbirinden ayrı kalması ya da başka insanlarla olmasının her ikisi için de daha iyi olacağını düşünüyorlardı. Ama bu ayrılık uzun sürmedi. Çünkü boşanmalarından kısa bir süre sonra Erika hamile olduğunu öğrendi ve bu her şeyi değiştirdi. Daniel ve Erika boşanmış olmalarına rağmen tekrar bir hayat sürmeye karar verdiler. Çocuklarına daha iyi bir gelecek oluşturmak istiyorlardı tabii ki ve bu yüzden yeniden aynı eve yerleştiler. 5 Ocak 2013'te ise oğulları Aiden dünyaya geldi ve Daniel'ın kardeşlerinin söylediğine göre o gün Daniel'ın hayatındaki en mutlu günüydü. Baba olmak işte onu çok mutlu etmişti, çok heyecanlıydı ve Aiden için böyle sürekli hayalleri vardı. Ona ne kadar iyi bir baba olmak istediğinden bahsediyordu. Kendi yaşadığı şeylerin onun yaşamaması için elinden geleni yapacağından bahsediyordu. Çok heyecanlıydı. Baba olmaya o kadar odaklanmıştı ki artık motosiklet kullanmak istemediğine karar verdi ve Aiden'ın doğumundan sonra motorla ilişkisini kesti. Çünkü bu yani riskli de olabilirdi ya da ona zaman ayırmak da istemiyordu. Tamamen kendisini daha güvenli şeylere ve Aiden'a adamak istiyordu. Ama hem Daniel hem de Erika her ne kadar Aiden'la harika vakit geçirseler de birbirlerine yine tahammül edemiyorlardı. Yine aralarında büyük kavgalar çıkıyordu. Aiden henüz 6 aylıkken ikili o kadar büyük kavgalar etmeye başladılar ki Daniel Erika'dan evden ayrılmasını istedi. Yani artık seninle yaşamak istemiyorum dedi. Erika da bu noktada tabii ki Aiden'ı da yanında götürmeye karar verdi ve bu Daniel'ı çok üzdü. İkili arasında bir velayet savaşı başladı. Daniel velayeti kendisi almak istiyordu. Erika'nın da vermeye hiç niyeti yoktu velayeti. Ama açıkçası Aiden henüz çok küçük. Yani anne sütüne ihtiyacı var, anne bakımına ihtiyacı var. Neden Daniel bu konuda direkt çocuğu almak için çok ısrarcıydı bilemiyorum ama tabii ki onun da çocuğu. Garip bir ikilem arasında kaldı herkes. Daniel ve Erika duruşmalar sırasında böyle birbirleriyle gerçekten çok gergin görünüyorlardı. Aralarında da zaten sık sık sert mesajlaşmalar geçiyordu. Ama bu sıralarda böyle ara ara birbirleriyle geceyi geçirdikleri de oluyordu. Gerçekten ilişkileri garip bir şekilde devam ediyordu. Yine böyle bir gecelerden birinin sonunda Daniel uyandığında Erika'yı kendisinin üstünde gördü. Erika'nın elinde bir tabanca vardı. Daniel'ın kafasına doğrultmuştu ve eğer beni terk etmeye kalkarsan senin hayatını sonlandırırım gibi tehditlerde bulunuyordu.
Daniel daha sonrasında bu olayı arkadaşlarına anlattı. Ocak 2015'e geldiğimizde Aiden'ın ikinci doğum günü, ikinci yaş günü vardı ve aile heyecanlıydı. Buna hem tabii ki babasının katılması gerekiyordu hem annesinin katılması gerekiyordu. Erika güzel bir parti düzenledi ve Daniel'ı da partiye çağırdı. Partiye gidenlerin söylediğine göre ikilinin arası gayet normal görünüyordu. Hatta işte selamlaşırken birbirlerini öptüler. Gayet işte ebeveyn gibi, daha olgun gibi görünüyorlardı. Ama birkaç hafta sonrasında Daniel'ın Facebook'unda başka bir kadınla fotoğraf paylaşması aslında her şeyi değiştirdi. Çünkü Erika Daniel'ın kendi hayatına devam ettiğini fark etti. O zamana kadar da evet boşanmışlardı, evet çok zorlu şeyler yaşamışlardı ama bir noktada Daniel hiç başka birisiyle olmamıştı. Bu da belli ki Erika'ya umut veriyordu. Bu fotoğraftan sonra anladı ki Daniel'ın hayatında başka birisi var. Daniel aşk hayatına devam ediyor. 6 Şubat 2015 sabahına geldiğimiz zaman Daniel o gün uyandı. O gün için Aiden kendisinde kalıyordu ve Aiden'ı hazırladı. Erika'nın annesinin evine götürdü. Çünkü kendisi mesaiden önce spora gidecekti. Daha sonrasında da spor salonuna doğru ilerledi. Spordan sonra ise tekrar evine döndü. Duşunu alıp muhtemelen mesaisi için hazırlanacaktı. Bölgedeki güvenlik kameralarına göre ise o gün saat 11'de henüz Daniel evde yokken Erika Daniel'ın evine gelmiş ve giriş yapmıştı. Ve yine güvenlik kamerası kayıtlarına göre bir noktada Daniel eve geldi. Daha sonrasında saat 1 civarında Erika tekrar evden ayrıldı. Erika evin açık bir penceresi vardı ama sineklik takılıydı. O sinekliği sökerek giriş yaptı ve daha sonrasında evde Daniel'ı beklemeye başladı. Bir süre sonrasında Daniel eve geldi ama tabii ki Erika'nın orada olduğundan habersizdi. Normal gitti, işte kıyafetlerini koydu. Daha sonrasında banyoya gitti. İhtiyaçlarını görecekti. Ve bu sırada Erika saklandığı yerden çıktı. Yanındaki bir tabancayla, ki bu tabancayı da eve girdikten sonra Daniel'ın evinden almıştı. Bir tabancayla banyoya girdi ve o sırada hani oturmakta olan Daniel'a döndü. Ona doğru ateş etmeye başladığında Daniel önce ayağa kalktı. Karşı koymak ya da işte kendini savunmak istiyordu. Ama Erika arka arkaya ateş ettiğinde Daniel alnından da yaralandı. Bunun sonrasında da direkt sendeleyerek küvete doğru düştü. Erika olayda kullandığı aleti de yanına aldıktan sonra Daniel'ın evini terk etti saat 1 civarında. 16.44 gibi de Daniel'ın iş arkadaşı onu merak edip evini ziyaret etti ve bu şekilde aslında durum ortaya çıktı. Bunun akabinde komşularla görüşmeye çalıştılar. Bir şey duyan var mıydı diye. Aslında bazı komşular tabancanın ateşleme sesini duymuşlardı ama ciddi bir şey olmadığını düşündüler ya da umursamadılar o an için ve kimse polise haber vermemişti o anda. Bunun sonrasında da polis memurları bölgedeki kapı kameralarını istemeye başladılar ev sahiplerinden.
Bir tanesi tam olarak işte Erika'nın eve giriş çıkışını gösteriyordu. Erika bu konuyla ilgili sorguya alındığında ilk başta her şeyi reddetti. Daniel'ın evine gittiğini bile kabul etmeyecekti ama güvenlik kamerası görüntüleri çıkınca bunu kabul etmek zorunda kaldı. Bu sefer de niyetinin kötü olmadığını, farklı amaçlarla gittiğini, Daniel'a bir şey yapmadığını söyledi. Ama o eve giren çıkan başka hiç kimse yoktu. Yani bir noktada bunu kabul etmek zorundaydı. Ve Erika da mecbur kaldığı için, deliller karşısında mecbur kaldığı için en sonunda Daniel'ın hayatına son verdiğini kabul etti. Hatta Daniel'ın tabancasını alıp nereye attığını da polis memurlarına söyledi. Daniel ve Erika'nın davası gerçekten uzun süren ve zor bir dava oldu açıkçası. Birinci derece kişinin hayatına son vermekle suçlandı Erika ve 2019 yılında duruşmalar görülmeye başladı. Savcılığın teorisi şuydu. Erika Daniel'ın kız arkadaşıyla olan fotoğrafını gördüğü için ona hırslanmıştı ve bunun sonrasında bu olayı gerçekleştirmişti. Zaten yaklaşık hani bir ay bile değil, birkaç hafta içerisinde bu olay gerçekleşmişti. Yani Daniel fotoğrafı paylaşmıştı. Birkaç hafta sonrasında da Erika onun hayatına son vermişti. Bu yüzden Erika'nın tamamen kıskançlıkla hareket ettiğini ve bunu planladığını iddia ediyordu savcılık tarafı. Zaten telefonları da kontrol edildiğinde son günlerde Erika'nın 167 kez kadar Daniel'ı aradığı görünüyordu. Hatta Daniel'ın kardeşlerini de bazen rahatsız ediyordu. Tamamen saplantılı biri gibi davranıyordu. Erika'nın savunma tarafına geçecek olursak Erika'nın avukatları da Daniel'ı kötü göstermeye çalışıyorlardı. Onun evlilikleri süresi boyunca Erika'ya kötü davrandığını, işte psikolojik baskı oluşturduğunu iddia ediyorlardı. Hatta bununla alakalı bazı kayıtlar da sunuldu mahkemeye. Bu kayıtlarda Daniel'ın Erika'ya karşı böyle kötü sözler kullandığı görülüyordu. Ama jüri bunu çift taraflı bir şey olarak kabul etti. Bir kavga sırasında her işte iki tarafında birbirine ettiği hakaretler olarak gördü bunu. Yani sadece Daniel tarafından değil, Erika tarafından da bir şeylerin geldiği çok belliydi bu kayıtlarda da. Bu yüzden işlerine yarayacak bir delil olmadı aslında. Erika'nın hikayesi ise Daniel'dan şiddet gördüğü yönündeydi. Konuşmaya başladığında işte ben çocuğumuzun önünde bile ondan şiddet gördüm, beni sürekli dövüyordu. Ben zaten ondan kaçmaya çalışıyordum, onu geri istemiyordum. O gün de Daniel'ın evine farklı bir amaçla girdim. Çocuğuma ait bazı kıyafetleri alacaktım. Daniel'ın kasasının açık olduğunu gördüm ve orada 12-13 yaşındaki çocuklara ait bazı görüntüler buldum. Yani Daniel bu tarz şeyler izleyip tatmin olan birisiydi. Ve ben de bunun sonrasında çok panikledim. Kendi çocuğumu nasıl bu adamla baş başa bırakabilirdim? İşte babası bile olsa benim çocuğuma zarar vermeyeceğini nereden bilebilirdim? Bu yüzden o an aklıma hiçbir şey gelmedi ve Daniel'ın hayatına son vermeye karar verdim dedi. Bununla alakalı araştırmalar yapıldı. Daniel'ın evine, tüm dijital verilerine araştırmalar yapıldı ve adamın asla böyle bir şey yoktu.
Yani Erika tamamen cezadan kurtulabilmek için hayatına son verdiği oğlunun babası olan kişiye iftira atmaya çalışıyordu. Normalde 12 jüri üyesinden 11 tanesi Erika'yı suçlu bulmaya karar verdi ve bununla ilgili ceza almasını istiyordu. Ama tek bir jüri üyesi buna ikna olmadı. Kanıtların yeterli olmadığını savunuyordu. Bu yüzden Erika ceza almadı bu olaydan. Yani suçsuz bulundu ve yollandı. Daniel'ın ailesi mahvoldu. Yani ne demek suçlu bulunmadı, ne demek ceza almadı. Daniel'a bunu yapan kişi net bir şekilde Erika'ydı ama kaza gibi olmuş gibi göstermeye çalışarak işte yattığı süreyi de bahane ederek aslında Erika serbest kalmıştı. Bu kabullenebilecekleri bir şey değildi ve yıllar boyunca da bu davanın peşini bırakmadılar. Daniel'ın hayatını kaybetmesinden 10 yıl kadar sonra 6 Şubat 2025'te tekrar dava görülmeye başlandı. Eldeki delillerle mahkemeler görüldü, duruşmalar yapıldı ve sonunda bu sefer jüri üyeleri Erika'yı suçlu buldu. Bu aile için sonunda bir kapanış sayılabilir aslında. Kendisine 50 yıl ila müebbet arası hapis cezası, yani 50 yıl sonra şartlı tahliye imkanı var şeklinde düşünebilirsiniz. Ama şöyle garip bir durum daha var. Sanırım Kaliforniya yasalarında bu böyle. Daha önce görmemiştim ben böyle bir şeyi. 50 yaşına geldiğinde ve 20 yıl kadar hapis cezası çektikten sonra bazı suçlara böyle şartlı tahliyeye başvurma imkanı verilebiliyormuş. 2021'de bu yürürlüğe girmiş diye okudum. 3234 sayılı meclis tasarısı ceza uyarınca kabul edilen bir şeymiş. Ve böyle bir şey olursa 2045 yılında şartlı tahliyeye başvurabilecek. Yani 50 yıllık bir hapis cezası yatmayacak muhtemelen. Ama şartlı tahliyeye başvurduğunda da kabul edilir mi? Bu da tabii ki bilemeyeceğimiz bir şey şu an için. Ama en azından ilk baştaki yargılama gibi tamamen cezasız kalma durumu olmadı. Çünkü bu kadın 5 yıl boyunca gayet hiçbir şey yapmamış gibi, hiçbir suçu yokmuş gibi rahatça dolaşabildi. Şu an için hiç olmazsa Daniel'a yaptıklarının bedelini ödediği günler geçiriyor. Yani o hapishanedeyken bu gerçekle karşı karşıya kalıyor. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Düşüncelerime gelecek olursak, yani bu kadın ya da erkek fark etmiyor. Kim yaparsa yapsın çok korkunç bir şey. Başka birisiyle olmasını hazmedemedi Daniel'ın ve bu yüzden aslında yaptı. Bir şekilde boşanmış olsalar da aralarındaki iletişim bitmediği için bence Erika hala Daniel'la bir ilişki içerisinde olduğunu düşünüyordu ve başka birini onun yanında görünce kendisini psikopatça aldatılmış gibi hissetmiş olabilir. Çünkü neden yani yıllar öncesinde boşanmışsın sen bu adamla, ne istiyorsun ki? Gerçekten anlaması mümkün değil ve Daniel için çok üzüldüm. Aiden için çok üzüldüm. Hem annesini hem babasını kaybetti. Bu durumlar özellikle çocuklar için bence korkunç bir şey. Yani bir ebeveynlerini kaybediyorlar ve bunun sebebi diğer ebeveynleri. Dünyada tamamen bir başlarına kalıyorlar baktığınızda.
O yüzden umarım Aiden'ın bundan sonrasında harika bir hayatı olur. Ne kadar mümkün olur, ne olur bilmiyorum ama en azından iyi bir hayat sürmesini kendi adıma çok isterim. Sizler de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı, videoya like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.